Altay makinesine verdiğimiz Misak-ı Milli sınırları içerisinde Konya Havzası'nın parametre setiyle Konya Havzası'nın 10 AGI ile DSİ'den aldığımız 10 akım gözlem istasyonuyla Konya Havzası'nı makul su dengesiyle kalibre etmiştik. O parametre setiyle tüm bu 23'e 55 boylamlarında, 24'e 45 enlemlerinde iki domainimizde uzun dönem bir run yaptık. Bunu özellikle platform projemiz için kullanmak üzere. Bu run'da toprak nemi ve actual ET istenmişti bizden. Bu run'ın bittiğini sabahleyin hatta gece bitmiş. Completed. Bu run'ı almak için MobaXterm ile run'ın bittiği yerde 700 MB'lık aylık kaydetmesini istemiştik. Modelimizi şu şekilde execute seçtik ve modelin run dönemi 1950'den 90'dan 2023'e kadar 40 yıla yakın bir süre. Evet, şimdi bunu indirdiğimiz zaman öncelikle ihtiyacınız olan görselleştirmek için Panoply programı NASA'nın. Bunu çok rahatlıkla NASA CDO dediğinizde mavi ekran geliyorsa CDO çalışıyordur. Biz Windows yönüyle şey yapacağız ve size bu bin klasörünü zip olarak vereceğiz. Bin klasörünü bilgisayarınıza uygun bir yere unziplediğiniz zaman şu bin klasörünü path'ini alıp Environmental Variables'ta bu bin klasörünü eklerseniz herhangi bir yerde, herhangi bir klasörde, örneğin burada CMD Command Prompt açtığınızda CDO komutunu çağırdığınızda 2.4.2 bu exe'yi DLL'ler vasıtasıyla çalıştırabiliyorsunuz. Şimdi gelelim, bu şekilde CDO'ya hakimiyet sağladınız. Bu da modelin çıktısı, MHM modelinin fluxları. Biraz ona bakalım isterseniz. Bakıyoruz. Matrisimiz 336, 512, 408 ay var. Burada bu min ama şunu açarsak büyükten göstereyim isterseniz. Bu domainde biz buna misak-ı milli domain diyoruz. Bu domainde 90 Ocak ay ay. Burada şunu unutmayalım. Ctrl Shift F, şu color barı sürekli her layer için normalize etmesi gerekir. Min max'ları ayarlaması için detaylar görünsün diye. Burada ay ay değişimler, growing season özelinde ihtiyacımız var. Platform projemizde ona odaklanacağız. 93, 94 burada buharlaşma ve terlemedeki durum. Bu da soil moisture tüm toprak katmanları, altı katmanlı bizim modelimiz. Bunu da isterseniz hemen gösterelim. Evet. 50 milim, 152 metre, 2 metreye kadar altı toprak katmanında toprak nemini ve fluxları çözüyor. Burada 408 tane ay var. Bu toprak nemi. Bunu da aynı şekilde Ctrl Shift F yapmamız gerekiyor. Bunu hep yapın. Yoksa renk cümbüşü paterni iyi göremezsiniz. Toprak nemindeki değişimi bu şekilde ay ay animasyon da yapabilirsiniz buradan. File Export Animation'dan. Veya bunun özün özü burada yıllara sari her yıl var. Şimdi size CDO sitesinden bunu kurmayı öğrendik. Growing Season'da hangisini basmıştım? Buydu herhalde. Notepad++'ı almıştım. Kodları da size de takdim edeceğiz. Öncelikle uzun dönem aylık ortalamaları YMON mean ile, year mon mean ile yıllık 12 değeri indirgeyebiliyorsunuz. Input'unuz bu. Output'unuzu da YMON mean NC dedik. YMON mean NC burada var. Bakalım. Mesela actuality açısından.
12 katmana indi. Bu uzun dönem Ocak ortalaması. Ctrl Shift F her zaman yapıyorsunuz. Bu Şubat ortalaması. Bize platform projesinin panelinde Growing Season May, April, March, April, May ve diğer 3 aylar seasonal mean'ler gerekli diye öğrendik. O yüzden ona odaklanacağız. İşte bu 12 aydan üçer üçer ortalamayı alma nasıl yapılır onu şey yapalım. İlk fabrikaya giren ham veri bu. 400 kaç taneydi? 408 ay mıydı? 408 ayı indirdik 12'ye. 12'yi de üçer üçer dilimleyebiliriz. Bunun kodlarını şöyle görelim. Seasonal mean, DJF'yi December, January, February seç. DJ girdim bu 12 katmandan 3'ünü kullan. Aynı şekilde March, April, May, June, July, August, son, September, October, November. Bunları birer katmanlı yapabiliyoruz. Aynı şekilde uzun dönem her yılın DJF ortalamasını görmek isterseniz de bunu kullanacağız. Şimdi bunu bu şekilde kapatalım isterseniz. Bakın bu taktik, girmek istediğiniz klasörde CMD dediğiniz zaman command prompt'u burada açıyor. Sonradan CD change directory demenize gerek yok. Tümünü birden yapıştırıyorum. Sizin satırlarca kodla yapmanız gereken şeyleri MATLAB'da burada çok kısa birer satır kodla yapabiliyorsunuz. Evet, sonuncu da bu şekilde. Evet, tümü hazır. İsterseniz videomuzu sonlandırmadan önce birkaçına bakalım ve son alıcısına bu haritaları iletelim. Kış aylarında bu soil moisture.
Interpolation'ı kapatıyoruz. Bunu always diyoruz. Ocak ve Aralık paterni. DCF'de öyle bir durum oluyor nedense. Diğerlerinde tek katman göreceğimizi düşünüyorum. Az önce denemiştim çünkü. December bir önceki aydan geldiği için bir de şuna bakalım. Bu daha uzun olacak. Bakın 35 tane her yılın. Ctrl Shift F. İlerleyelim. Evet. Yılların içerisinde 2023'e kadar gezebiliyorsunuz bu şekilde. Hangisi işinize yararsa onu alabilirsiniz. Burada bizim için growing season dendiği için bence bir de şuna bakalım ve videomuzu tamamlayalım. Latitude, longitude'yi seçmezseniz 90 derece kayabilir, kayar haritanız. Evet, bu toprak nemi Mart'a şey yapıyor. Aslında bu Mart, March, April, May, MAM. Bu da onun paterni. Bu şekilde seasonal growing season pattern haritasını sunmuş olduk. Sizlere bu text dosyasını, bu dosyayı, bu klasörü paylaşacağım. Bu ham veri, bu onun yedeği. Bu yıllara sari 12, 408 aylık haritayı 12 uzun dönem ortalamaya şey. Sonra bu uzun dönem ortalama buraya girdi olarak girdi oluyor. Çıkanlar DCF, MAM, JJA son. Uzun uzun olmak için ham veriyi tekrar sokarak DCF2 MAM burada seçilen sezonlar. Bunu da kredi olarak da CDO'nun Max Planck Enstitüsü'nün sitesinden aldığımızda vurgulayalım. Evet, biz LTS'de yapmadık. Biz Windows ortamında CMD ekranında yaptık. Siz de CDO'yu öğrenirseniz NetCDF ile operasyonlarınızda büyük rahatlık elde edersiniz. Teşekkür ediyorum.